Ufak detay diyorum. Ben söylediğim için ufak bir detay, belki herkesin gözünden kaçmıştır. Ama bir tane oyuncu değişikliğinin duran toplarda Osimhen'in ön direkte olmaması, o ortada olmaması, ya kimseye vurdurmazdı Osimhen. Ve bu maç 1-0 biterdi. Şimdilik böyle bir giriş yapayım. Daha sonra neden oyuncu değişiklikleri oldu onu da anlatayım. Nedir bu? Vurdurmayacaksın. Skriniar gibi oyuncular, işte Galatasaray'da Sanchez gibi oyuncular veya büyük takımlarda büyük Van Dijk gibi oyuncular bunu vurdurmaz. Ya sevgili hocam, Osimhen varken işte bu duran toplarda sorun olmuyordu. Zaten bir tek Fenerbahçe'nin gol atacağı yer vardı. Ya duran top, Talisca vurur, kötü vurdu gitti ya da yan top. Yani bir Osimhen sahada daha 5 dakika kalamadı. Her şeyin dışında. Tabii ki maçtan önce 1-1 Galatasaray'ın oradan lider dönmesi, Galatasaray'ın <clears throat> 3 tane yarım adam olmasına rağmen fiziksel olarak nasıl güçlü bir takım olduğu tabii ki ortada. Bu moral verici. Ama bu ufak detay benim canımı yaktı, açık söyleyeyim.